Satır ve sütun boyutlarını değiştirme. Hücre içindeki değerler bazen hücre içine sığmaz. Eğer bu hücre içindeki veri sayıysa, hücre içinde ekrandaki gibi diyez işaretleri görüntülenir. Bu durumda satır ve sütunların boyutlarını değiştirmeniz gerekmektedir. Satır ve sütun boyutlarını değiştirmek için hücreler grubundaki biçim açılır listesini kullanabilirsiniz. Buradaki komutlardan satır yüksekliği ile seçili olan hücre için satır yüksekliğini açılan iletişim kutusuna yazarak değiştirebilirsiniz. En uygun satır yüksekliği ile seçili olan hücre içindeki değere göre en uygun satır yüksekliği otomatik olarak ayarlanır. Sütun genişliği ile seçili olan hücre için sütun genişliğini açılan iletişim kutusuna yazarak değiştirebilirsiniz. En uygun sütun genişliği ile de seçili olan hücre içindeki değere göre en uygun sütun genişliği otomatik olarak ayarlanır. Varsayılan değer komutu, çalışma kitabındaki tüm seçili çalışma sayfalarındaki sütunların genişliği ile ilgili bir başlangıç değeri girebileceğiniz iletişim kutusunu görüntüler. Bu komutun daha önce sütun genişliği belirlenen sütunlara hiçbir etkisi yoktur. Çalışma sayfalarındaki satır yüksekliğini satır başlığına sağ tıkladığınızda açılan menüden satır yüksekliği komutunu seçerek de değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde sütun genişliğini de değiştirebilirsiniz. Satır ve sütunlar için en uygun boyutu satır başlığı ve sütun başlığında hücre birleşim yerlerine çift tıklayarak da ayarlayabilirsiniz.